Of.
En büyük kırmızı beneklisini aldık.
Babasını tuttuk, babasını.
Aynen.
Çılgın asi seni. Bu desenlerin güzelliğine bir bak. Bir bakın ya.
Bak hadi etraf. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Baba, baba,
Spor yap.
Oy. Videolar kolay mı çekiliyor sanıyorsunuz? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bizlere destek vermeyi unutmayın. Bir de beğeni atarsanız var ya, of. Evet, herkese rast gelsin. İyi seyirler size. Evet arkadaşlar, oltalarımı kurdum. Yemlerini taktım. Şimdi biiznillah atalım suya. Nasip. Herkese rast gelsin. Videonun ilerleyen saatlerinde takım bilgisi vereceğim inşallah.
Herkese rast gelsin. Büyük ihtimal küçük, ağzına alıp dolandırır. O yüzden de tasmalamak istemiyorum. Küçük arkadaşlar, küçük. Şimdi bunu çekmesem yutacak. Ondan sonra salamayacağız. Bekledim, dedim belki büyük müyük gelir, ondan önce kapar da. Arkadaşlar balıklar küçük olduğu için gezdiriyor. Şamandıra dibe batmıyor. Batmadıysa anlayın ki o küçük balık emciklemiş. <laughs> Emciklemiş dolandırır. Ya yutamıyor. O yüzden bir an evvel ya çekin ya da bekleyin. Büyük geldi mi onu. Bu suni alabalığın, gökkuşağı alabalığın palet yemden bir alıp veremediği var. O yüzden palet yem aldık. Daha doğrusu abim almıştı, abimden bastık. Haberi yok, şu an bu videoda öğrenebilir.
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Yapacak bir şey yok. Balığa gelemedi, alınacak şeyler ortaklaşa kullanılır. Bu böyledir. Bakın. Bu palet yem arkadaşlar. Bu alabalıklarda besicilikte kullanılan yemdir bu. Bu tarz şeylerde böyle serpiştiriyoruz. Bunun hem sesine hem kokusuna bu balıklar aşina. O yüzden bunu kullanıyoruz.
Şöyle bir avuç alıyoruz, serpiştiriyoruz abi. Evet, ilk balığımız geliyor. Yapma be. Ana. Gelmiyor, kaçırdık. Ah be. Güzel balıktı da yutmamış. Vay. Bunu mu çekmiş? Hı. Evet arkadaşlar, ilk balığımızı aldık. Güzel. Ah. Güzel, tam böyle yemelik. Karşıdan geldiğim için yutmuş. Zor çıkardık. Herkese rast gelsin.
Arkadaşlar kurt sesi var.
Köpektim lan ben.
Oğlum sen neyi bekliyorsun? Gidip saldırsana.
Atıldı.
Şşş, eşek oğlu eşek. Duyuyor musun sesi? Talaşan değil. Kurt var kurt. Sen de benden mi yardım istiyorsun? Recep o kurt inerse faşikt bile kurt.
Niye?
Evet arkadaşlar. Molamızı verdik. Oltalarımızı attık. Recep kardeşimiz bize yemek hazırlıyor. Ben de şimdi takımlarımı hazırlayacağım. Bir takımları yenileyeceğim. Böylelikle devam ediyoruz. Şu ana dek bir balığımız var. Herkese rast gelsin. O 3 tane balığı kaçırmayaydım Recep var ya.
Bugün biraz açacak şey kanka hiç. Böyle vurma falan bir şey yok.
Atacak yalan oldu he.
Sabaha doğru belki bir şey yapar. Sabaha doğru bir gideceğimiz var.
Şimdi karnımızı doyururuz.
Aynen.
Biraz yemli çay may derken gideriz baba çeke devam. Burada da bir tane susamuru vardı. Bizim şey abimin arkadaşı <laughs> vurup öldürür taşından. Haberlere çıktı bir ara. İzledin mi onu?
Taşla.
He. Erzurum Yedigöller'deki susamuru ölü bulundu. <laughs> Habere bak anasını satayım. <laughs> Bizimkisi şey görüp korkup taşı alır bir fırlatır Recep.
Hı.
Rabbin kim ses yok. Recep. <laughs> Herhalde kurt gelirse haberimiz olur he.
Önemli olan adrenalin olması değil, erken adrenalin olması. Ben aşağı çekip burada sıkmam 2 saniye.
<laughs> O 2 saniyede boynuma ya saldırırsa ne edecek?
O zaman sana da saldırma ya biraz.
Boynumdan bir tane sırdı tamam bitti. Zaten ilk boyuna saldırır hep birlikte. Ama abim beni veremeyecek be. Gitmiş hep kancaları karıştırmış ya. Abi şu kancalarla uğraşma.
Hep farklı farklı koymuş ya.
Var kanka.
Var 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 çek. Ulan yemeğimizi yiyorduk ya.
Gel babana gel, babana gel. Sağlı gel.
Bak şüpheleniyorum dedim ama.
Gel sağlı gel.
<laughs> Oy oy oy. Minnak. Oğlum yemeğimizi böldün ya artist. Vay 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 vay.
5 dakikada önce geldi seni pişirecek, tamam mı?
<laughs> 5 dakika önce gelmedi. Güzel Recep. Ulan yemeğimiz orada kaldı arkadaşlar. Yemeğin üstüne kalktık. Dur lan. Kaldır. Ah, dur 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 la dur. Dur elime battı. Dur, dur. Balığı tut.
Gitmez, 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 gitmez.
Of elime battı.
Evet, benim elimden kaçtı bak anasından donmadım. Niye biliyor musun? Sunun kaşlarından sokuyorum parmaklarımı. Şöyle.
Oğlum şu balığa eziyet etme ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Neyse Recep'ciğim yemeğimizi soğutmayalım.
Aynen. Salayım mı seni? Salayım mı?
Getir hadi getir oy.
Balık kazığa tuttum balığı yanlışlıkla. <laughs>
Getir. Evet ikinci balığımızı aldık arkadaşlar. A dostlar, a dostlar. At bakalım. Oo. Hepinizi yiyecek. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Yemeğimizi yiyorduk. Evet Recep'ciğim tebrik ediyorum.
Bana yarım ekmek kes, bol yağlı olsun ama. Bol yağlı paralı mı? Arkadaşlar bu balık çok temiz aldık bunu, o yüzden hala da yaşıyor. Bak hareketlere bak. Sağ sol sağ sol sağ sol.
Baba baba.
Spor yapıyor, kas hop. Oo erkek.
Aslan elbet o oksijen bitecek de suda.
Aha ters döndü.
Ve çekiyorum. Haydi aslan parçası.
Bunu yorduk bayağı bir arkadaşlar. Kırmızı benekli.
İyi geldim, çok güzelsin. Evet.
Acele etmeyeceğim. Şuradan alacağım. Gel böyle gel böyle gel böyle gel.
Ne o? Lan dur ben oltamı çekeyim dur.
Kırmızı benekli.
Tamam tamam tamam, yorulmuş, al. Al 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 al. Oy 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 oy. Çok güzelsin Recep, dur. Harikasın be. Of. Oy oy, şu desenlerin güzelliğine bir bak. Tebrik ediyorum arkadaş.
Kaç tane kanca takılmış?
Çok güzel.
Oha.
Fena oturtturmuşsun. Bunun kaçma ihtimali yok.
Kafayı yaktı yani.
Arkadaşlar normalde kırmızı benekli almayacaktık. Ama bir arkadaşa sözümüz vardı.
Aynen öyle.
O arkadaşa da buradan selam söyle Recep'ciğim.
Samet abi selamlar.
Kim?
Samet abi.
Samet abimiz. Bunu senin için niyetlendik. Senin için getiriyoruz. İnşallah sağlık görürsünüz. Sıhhatli bir şekilde yersiniz. Oo. Tamamdır. Tebrik ediyorum. Rast gelsin Recep'ciğim. Of arkadaşlar. Hanemize hayırlı olsun. Ay anam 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 anam.
Üçüncü kırmızı benekli.
Ay anam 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 anam. Anam şuna bir bakın ya.
Akif elini almadan için elini aldığın zaman balon hızına geçiyor.
Abi ne yapayım? Abi ne yapayım? Çılgın balık, çılgın. Şu kırmızılıklara bir bakın ya. Çılgın asi seni. Asla. Of. Boy vereceğim de çok çılgın arkadaşlar. Evet, herkese rast gelsin.
Arkadaşlar şu an buranın en büyük kırmızı beneklisini aldık.
Of. Babasını tuttuk, babasını.
Aynen.
Lan çamur oldu her yerimiz. Vallahi çamur oldu her yeri.
Aldığımız yeri gösterelim şöyle. Şuradan. Evet Akif, bir daha göster.
Dur elim temizleyeyim oğlum. Abi şuna bir bak. Of. Arkadaşlar böyle bir boy yok. Bir bak bak.
Oh, şöyle göstereyim bir daha.
Üf.
Maşallah. Bu kırmızı benekli. O yüzden
Ah, lan dur. Dur. Dur.
zaten düşerek öldü Akif.
Of. Zaten var ya. Bunu çekerken abi videosunu izlediniz. Harika bir şey ya. Bunun çekmesi bile bir zevkli ya. Oo.
Maşallah maşallah.
Maşallah şunun boya bak, bir boya bir bak. Abi yapıyoruz bu sporu ya.
Ay götüm.
Ya Kamp Volta. Abi abone olun, beğenin. Şu video için.
Yani bu balık için bir abone gelir ya Akif.
Abi bunu hemen şey yapalım. Oy oy oy.
Hadi Akif çek.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir balık geliyor.
Şöyle yakınlaştırayım. Pardon, uzaklaştırdım. Şöyle.
Oy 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 oy. Gel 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 gel. Aslan parçası gel. Şuna bir bak. Of. İşte bu, işte bu. Ya gidin lan o tarafa.
10 numara. Bunlar da kendi derdinde.
Lan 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 lan. Lan. Abi çok güzel az önce aldığımız balık. Herkese rast gelsin. Böyle devam. Çok güzel nasiplerimizi aldık arkadaşlar. Güzel bir alabalığımızı aldık. Kırmızı benekli. Bol boy ya. Şuna bir bak, bir ona bir bak. Bu da yani küçük değil arkadaşlar, bakın. Bakın boy vereyim. 22-26 santim falan. Şuna bir bak be. Dur aslan dur. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen rica ediyorum. Bakın 100 kilometre yol geldik, o kadar uğraş yaptık. Şöyle manzaramız. Oltası suda olan herkese rast gelsin.
Öyle diyor. Yani sonuç olarak alıkoyuyoruz. Ben demiyorum. Hasta olsun çok.
Yarışmacımız Yaşar hazırlanıyor. Gel göz. Arpacık. Recep bak şimdi ben buna bir balıklara bir güzel şey yapacağım.
Bir tane de şey renkli hamur yapalım mı kanka?
Bak şimdi buna ne güzel bir şey yapacağım ki Recep.
Hamur çok yok.
Bir tane beyaz top. Arkadaşlar balık vurmuyorsa değiştirin abi, stilinizi değiştirin. Bak şimdi. Elhamdülillah. Bir 10 taneye yakın bir balığımız oldu. Kırmızı beneklimizden tut. Şimdi çay keyfi yapacağız. Yapmadan çay demlenene kadar bir yemleri tazeleyelim dedik. Bakın şimdi beyaz simli top. Onun arkasına abisi turuncu kurtçuk. Balığı cezbedeceğim ya. Hatta şu kurtçuğu yarıya bölüp bir tane de ona takak.
Poğaçayı doydu artık. Poğaçayı yemiyorlar yani. Doğru.
Bakın şimdi şu kurtçuğu da şöyle ortada.
Kokusu efsane değil mi?
Oğlum iğrenç la şeyi. Tam bu hamurların kokusu. Oğlum şu kombine bak ya. Renkli renkli kombin. <laughs>
Altına gelen hamur takacağım ya. Yani
Recep sen nereye attın?
kanka onu bence en sağa atma ya. İkisinin ortasına atsana kanka.
Şuraya mı?
Aynen. İkisinin ortasına at, daha fazla şey ihtimalle.
Ne uzun olta lan. Recep biraz o tarafa gitmen lazım.
Salla.
Ya.
Aynen öyle.
Biraz sonra gitti ama olsun. Beytten bir tane. Şimdi diyeceksiniz ki o toprağı niye attın? Şimdi biraz toprak, şimdi biraz palet yem. Balıklar bu sese aşinadır arkadaşlar. Bu da benden size tüy olsun. Biraz da palet yem. Oo. Tamam. Az önce de yanlış verdi de.
Aa.
Şimdi bir çay doldurabilirsin.
Bak şu almak için geçtik. Yapan nerede? Şeyde mi?
Videoyu kapatabilirsin. Bir şey yok. Tamam. Kapatmam. Şöyle çek. Recep kırmızı çıktı böyle. Şu an emcikliyor.
Bu küçük balık yeme ihtimali var mı?
Küçük balık emcüklemiş. Dolandırıyor büyük ihtimal.
Tamam yemiş bunu. Aa, battı bak.
Aha.
Sık.
Of.
Asla.
Of.
Arkadaşlar geliyor. <laughs> Geliyor, gelmekte olan.
Sonunda. Oy oy oy.
Evet. Bardağa dikkat et kanka.
Şuna bak, şuna bak. Şuna bak, çık kenara çık. Oy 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 oy. <laughs> Sonunda.
Maşallah maşallah.
Abi sabrın sonu selamettir arkadaşlar. <laughs> Şuna bir bak ya.
Evet, bakalım.
Bunu nasıl çıkaracağız şimdi? Oo, spesiyelimi yemiş. Arkadaşlar özel yaptığım spesiyel. Ah dur lan. Şuna bir bak ya. Şunun güzelliğine bir bak.
Arkadaşlar şu an avın tam hareketli zamanları. Yemi atıyoruz. Yaklaşık 5 dakika geçmeden yiyorlar zaten.
Spesiyel ya, spesiyel ya. Canlı canlı. Dur lan. Dur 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 dur. Evet.
Ne yemiş kanka? Topu yemiş. Alttaki.
Ben ona ne kahverengili bir şey taktım herhalde. Evet arkadaşlar. Dur. Şöyle balığımızı gösterelim. Buyurun buyurun. Canlı canlı abi, canlı. İşte arkadaşlar. Herkese rast gelsin.
Adamı mındar etme ha gibi.
Gidirdi. Az kalsın gidirdi.
Orada yıka.
Kimin gözü değdi lan?
Orada yıka, orada yıka balık.
Nereye gitti?
Orada yıka, yıka.
Abi ne? Lan bir dur.
Hadi Allah gelsin gidelim. Balık ağzını iyi tıkar mısın artık? 10 defa balık tutacağım.
Tamam.
Arkadaşlar fazla balık tutmanın işte bu verdiği şeyler. Eller artık tutmuyor.
Abi benim ne suçum var? Millet la.
Basına kanki.
Vallahi çay içemedik.
Şarjımız bitmesin.
Herkese rast gelsin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu an büyük havuzumuzda barışıyor, şey birleşiyor.
Of. Şuna bak, kovaya sığmıyor, sığmıyor ya.
Onu da at.
Abi şu kırmızı benekliye bak.
Kaç tane oldu?
Abi sayamayı. Üf. Şuna bir bak ya. Evet, şu farkı bir gösterelim arkadaşlar.
Aynen.
Şu farkı var, bir bakın ya. Of.
Hangisi daha asil?
Üf, şu kırmızı, öbür kırmızı benekliyle şunu bir karşılaştıralım.
O nerede? O değil, o değil. Ha büyüklüğünü mü diyorum?
Vay. He, yine büyük.
Bunlar kendi alanında yarışıyorlar şu an.
<laughs>
Uzunluk olarak kırmızı benekli önde.
Ama bu hele yaşlı la, helal olsun. Aha.
O da kırmızı benekli. Onları göster.
Oo, kırmızı beneklimiz yaşıyor la.
Ona zarar vermedi ki, o yüzden yaşıyor.
Aa, yok. Bakın.
Bu küçüklüğü, bu büyüklüğü aynen.
Bunu salacaktık. Normalde salardık da bileydik bu kırmızı benekli gelecek. Bu arkadaş daha yaşamaz.
Aynen.
Arkadaşlar normalde bu küçüğü tutmazdık ama birisine sözümüz vardı. Bileydik şunu tutardık. Bunu salardık ama abi artık yapacak bir şey yok. Bu yaşamaz ya. Zaten onun... Of, şunlara bir bak ya. Şunlara bir bak abi. Şu tutuşu. Of. Abi şu çok fena ya. Şu çok fena ya. Şu sırtındaki şeye baksana abi. Şu tutsana buraya o elindeki şu. Şu kırmızı da abi bak. Oh.
Bereket versin.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar dağda değişik şeyler oluyor da. Şu an arabanın yakınına geldik. Yani bir saat önce bir kurt uluma seslerini duyduk. Ondan sonra köpekler değişik değişik sesler çıkardı artık. Kurdun peşine mi gittiler, etrafını mı sardılar? Şu an arabanın peşine geldik de arabanın yanına. Bakalım ani durumda <laughs> arabaya sığınacağız.
Arkadaşlar avımızı sonlandırıyoruz. Bol bereketli bir av oldu. Elhamdülillah.